İmam Buhari sahihinde rivayet ediyor değerli kardeşlerim. Bir gün melekler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna giriyorlar ve uyurken buluyorlar. Ve melekler birbirlerine şöyle diyorlar: hadi içinizden biri bize bu elçinin halini, şu anki dünyadaki halini bir örneklendirsin, temsilini yapsın diyorlar. Ve meleklerden bir tanesi, içlerinden bir tanesi şöyle bir benzetme yapıyor değerli kardeşlerim. Bu elçinin hali şu adama benzer. Adam bir ev yaptırır ve ev yaptırdıktan sonra bir ziyafet yemeği tertipler ve bir davetçiye der ki git insanları benim bu ziyafetime, bu yemeğime davet et. İnsanlardan kim bu ziyafete, bu yemeğe icabet ederse o icabet etmiş olduğu yemekten, ziyafetten yer. Kim de icabet etmezse, yani gelmezse bu takdirde o ziyafetten, o yemekten yemez. İşte bu elçinin hali bu adama benzer. İyi bilin ki bu ev cennettir. Davetçi Muhammed Aleyhissalatu vesselam'dır. Kim o davetçiye kulak verir ve onun sözüne itimat eder, gelirse cennete girer, o cennetin ziyafetinden, nimetinden faydalanır. Kim de ona asilik ederse, kulak vermez ve ona karşı asi bir davranış içerisine girerse mutlaka o da Allah'a asilik etmiş olur. Sözün güzelliğine bakın, son noktada diyorlar ki bakın o melekler, Muhammed Aleyhisselam insanların arasını kendisine itaat edenler ve etmeyenler olmak üzere ayırt etmiştir.